Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Blackpink'in bu seneki Deadline turu konserinde üyeler kendi sololarını sergilerken Jennie kendi sahnesinin bir kısmında üst fermuarını aniden açınca Blink'ler Jennie'den bu hareketi beklemedikleri için çığlık atıyor. O görüntülere bakalım.
Super Stadium! Come on, it's gonna be fucking hard.
Kimi Blink'ler Jennie'yi olumsuz eleştirirken kimi Blink'ler ise Jennie'ye laf ettirmedi. Bence bu durumda Jennie'ye laf etmek haksızlık olur. Çünkü zaten içinde sütyen var. Herhangi bir çıplaklık sahnede söz konusu değil. Sizin konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sonraki videolarımda görüşmek üzere, hoşça kalın.